Ben bizim sınıftan bir kızla konuşuyordum. Üniversite bir olduğumuz için ilk haftalarda pek fazla samimiyetim yoktu çoğu kişiyle. Ama onun bana davranışı, ilgisi ilk başta diğer kişilerden daha farklıydı. Konuşurken dokunmalar, yaşadığı çevreyi anlatmalar vesaire. Şimdi, şimdi bir kadının size samimi davranması, konuşurken dokunması ve özel hayatıyla ilgili bir sürü şeyi anlatması illaki sizden hoşlandığı anlamına gelmez arkadaşlar. Kadınlar arkadaşlarına da ya da friendzone'larına attıkları erkeklere de ilgi gösteriyorlar. Onlara da konuşurken dokunuyorlar. Onlara da yaşadığı çevreyi anlatıyorlar. Hayatlarındaki bir sürü sorunu, sıkıntıyı anlatıyorlar. Ama on, onlarla romantik olarak ilgilenmiyorlar. Bir sosyalleşme ortamına dahil olduğunuzda, özellikle bu ortam üniversite ortamı gibi bir ortamsa, etrafınızdaki kadınların siz, size karşı olan yaklaşımlarından romantik sinyaller çıkarmakla ilgili acele etmeyin. Etrafınızdaki kadınların davranışlarını acaba altında romantik ve cinsel bir niyet olabilir mi diye düşünerek kendinizi yormayın. Eğer bunu yaparsanız çok hızlı bir şekilde farkında olmadan tüm odağınızı bir kadına vermeye başlarsınız ve hem etrafınızdaki diğer potansiyel seçenekleri kaybedersiniz hem de umduğunuz olay umduğunuz gibi çıkmayabilir. Kadının size karşı olan ilgisi yadsınamayacak bir seviyeye gelene kadar, kadın size ilgisini açıkça belli etmeye başlayana kadar acele etmeyin ve kümesteki diğer tavuklara da odaklanın. Daha sonra WhatsApp'tan yazışırken benim sinirli bir anıma denk geldi ve küfürlü konuşarak kalbini kırdım. Tabii yapmamam gerekirdi, biliyorum. Bu olaydan sonra sınıfta denk geldikçe görmemezlikten gelmeye başladı. Ben ne haber falan deyince tersledi. Arkadaşlar sakın sizi görmezden gelen, sizi tersleyen bir kadını peşinden koşarak ya da iyi davranarak ısıtmaya ve kendinizi affettirmeye falan çalışmayın. Bu olayda daha fazla ilgi göstererek sadece işleri daha da berbat edersiniz. Bir kadın sizi görmezden gelmeye başladığı zaman sizin de yapmanız gereken şey tam olarak bu. Onu görmezden gelmek. Üniversitedesin, birinci sınıftasın, yeni bir ortama gelmişsin, etrafında bir sürü insan var ve bir sürü kadın da var. Sen o kadının öyle davranmasına sebep olacak yanlış bir şey yapmış olsan bile seni görmezden bir görmezden gelen bir kadınla vaktini boşa harcamana gerek yok. Hatalarından ders çıkar ve bir sonraki ilişkinde bunları yapmamaya bak. Ama onun peşinden koşma. Çünkü ne olursa olsun o kız artık bir kere seni reddetti. Sana yokmuşsun gibi davrandı, seni görmezden geldi, seni ders tersledi. Şu dakikadan sonra ısrarla kadınla iletişime geçmeye devam edersen Kızı taciz etmiş olursun. Israrlı olmak iyi bir şey değil. Hele ki kadınların otobuka taciz deyip erkeklerin hayatlarını kararmakta, karartmakta yarıştıkları böyle bir dönemde bir kadın size en ufak bir red sinyali gönderdiğinde anında uzaklaşın arkadaşlar. Demek ki sizinle konuşmak istemiyor, sizinle muhatap olmak istemiyor. İstese sizi görmezden gelmezdi, istese sizi terslemezdi. Önünüze bakın, yolunuza bakın, bulaşmayın, başınıza bela almayın. Ben o gün, o günün akşamı yazarak kalbini kırdıysam özür dilerim dedim. O da sorun değil tarzı bir şey yazdı. Tamam, kızdan özür dilemişsin. Kız da sana sorun değil demiş. Bir insan olarak özrünü kabul ediyor ama bir kadın olarak sana daha fazla ilgisi kalmamış. Şu saatten sonra artık bu defteri kapatman gerekir. Bu kızın iki yakın arkadaşı daha var. Genelde üç kişi takılıyorlar. O ikisi bu olay olduğunda bana soğuk değildi. Ama şimdi üçü genel olarak hiç sohbet falan etmiyor benimle. Okey, önemli değil, yeni arkadaşların olur. Bu kadar takma kafaya. Benim yakın erkek arkadaşım veya sınıftaki diğer altı yedi erkekle genel olarak konuşup sohbet ediyorlar. Ben de ekstra sohbet edeyim diye çaba göstermiyorum. Onlar nasılsa ben de öyle davranıyorum. Ama yanımda o kadar kişiyle sohbet edip beni es geçince insan ister istemez üzülüyor. Diyorum kendi kendime, o kadar tepki gösterilecek bir şey yapmadım. Geçen gün Instagram hikayesine yanıt yazmıştım. Yanıt yazmayınca gönderimi geri aldım. Biraz uzun oldu farkındayım. Kısaca ne yapmamı önerirsiniz? Ne yaparsam eskisi gibi olur. Tavsiyeler verirseniz çok sevinirim. Tekrardan çok teşekkür ederim. Şimdi senin buradaki en büyük sorunun olayları eskisi gibi yapmaya çalışman. Artık hiçbir şey eskisi gibi olamaz çünkü olanlar oldu, yaşananlar yaşandı. Hayatın istediğin bir doğrultuda ilerlemediği zaman yaşanan şeyleri kabul edemeyip eskisi gibi bir haline döndürmeye çalışman hiç de sağlıklı bir bakış açısı değil. Hayatta bazen yanlış şeyler yaparız, söylemememiz gereken şeyler söyleriz ya da söylememiz gereken şeyleri söyleme, söylemeyiz ve bu birilerinin kalbinin kırılmasına sebep olur. Sosyal yaşamımızdaki bazı insanların tarafından itibarımızın zedelenmesine sebep olur. Bazı insanlar bizi severler, bazı insanlar bizi sevmezler. Bazı insanların hatalarımıza tahammülleri vardır, bazılarının ise yoktur. Dış dünyada yaşanan şeyleri kontrol edemeyiz. Kimin bizi seveceğini ve kimin bizi sevmeyeceğini kontrol edemeyiz. Kimin bize saygı duyacağını ve kimin bizden nefret edeceğini kontrol edemeyiz. Biz ne yaparsak yapalım, ne kadar etrafımızdaki insanlara iyi davranırsak davranalım, yaptığımız ve yapmadığımız her davranışta ne kadar karşı tarafın hislerini gözetmeye çalışırsak çalışalım, yine de dışarıda bizi beğenmeyen insanlar olacak. Sen şimdi yanlış bir şey yapmışsın, burada tam olarak ne yaptığını anlatmamışsın, kızla mesajlaşırken küfür etmişsin, kaba konuşmuşsun. E hoş değil tabii.
Ama olabilir. Daha on dokuz yaşında üniversite hayatına yeni atılmış, hayata yeni atılmış bir çocuksun. Sosyal ilişkilerle ve kadınlarla ilişki kurmakla muhtemelen ilk defa bu kadar yoğun derecede içli dışlı olmaya başladın. Ergenlikten yetişkinliğe doğru bir adım atıyorsun. Bu süreçte elbette bazı yanlışlar yapacaksın. Önemli olan o hatalardan öğrenmen. Kadınlara nasıl, kadınlara karşı nasıl konuşmamız gerektiğini, ne söylememiz ve ne söylemememiz gerektiğini hiçbirimiz anamızın karnından doğduğumuz şekilde öğrenmedik. Çoğumuz kendimizi rezil ettik, yanlış şeyler söyledik ya da doğru şeyleri söylemedik. Ve bu da belki de çoğumuzun sosyal ilişkilerinin zarar görmesine sebep oldu. Ama bu hatalardan öğrendik ve o hataları bir daha yapmamaya başladık. İşte senin de yapman gereken şey tam olarak bu. Bu olayı hiç yaşanmamış gibi eskisi haline döndürmeye çalışma. Çünkü bunu başaramazsın. Hayatta başına ne gelirse gelsin onu o şey başına gelmemiş gibi bir hale döndüremezsin. İşte bu yüzden ağzından bir şey çıkmadan önce iki defa oturup düşünmen lazım. Bir şey söyleyeceksen söylediğin o şeyin nasıl etkiler yaratabileceğinin bilincinde olmalısın ve bütün bunların sorumluluğunu ve bütün bunların ardından yaşanabilecek şeylerin sorumluluğunu üstlendiğin takdirde artık ağzından o ne söylemeyi planlıyorsan onları söyleyebilirsin. Söylediğin şeyi söylediğin zaman arkasında dur ya da arkasında duramayacaksan hiç söyleme. Kıza ne söylediğini bilmiyorum. Kız sana ne söylediği için sen ona o şekilde karşılık verdiğini bilmiyorum. Belki de kız seni rahatsız etti, kötü hissettirdi, alaya aldı, dalga geçti, saygısızlık yaptı. Onun karşılığında sen de e, uygun bir şey söylemek istedin ya da hiçbir durum yokken ortada birden kaba saba konuştun, öküz gibi konuştun. Artık o durumda sen onu neden söylediğini biliyorsun. Olaya objektif bir şekilde bak ve neden böyle bir kelime ağzımdan çıktı, bunu neden yaptım ve bunu yapmam neden yanlıştı diye düşün. Hatalarını tespit et ve bir daha bu hataların yaşanmaması için özen göster. Son olarak gerek bu kıza, gerek bu kızın arkadaşlarına, gerekse gelecekte bu kızla yaşadığın olay sebebiyle seninle arkadaş olmayı bırakacak insanlara hiçbir şekilde, hiçbir koşul ve şartta ulaşmayı sakın düşünme bile. Hayatına devam et, yeni arkadaşlıklar biriktir. Sadece sınıfındaki ya da bölümündeki insanlarla arkadaş olma, arkadaş çevreni sadece onlarla sınırlama. Üniversitedeki herkesle, her gruptan farklı farklı insanlarla olabildiğince arkadaş olmaya ve arkadaş çevreni olabildiğince geniş tutmaya bak. Sen kızdan adam gibi yanlış bir şey yaptığını varsayıyorum tabii burada. Özrünü dilemişsin.
Ve kız da sana sorun değil demiş. Sen şu saatten sonra artık yapabileceğin her şeyi yaptın. Yapabileceğin daha fazla bir şey kalmadı. Hayatına devam et ve bunlar yaşandı diye modunun bozulmasına izin verme. Etrafındaki arkadaşlara arkadaşça davran ama seni görmezden gelenleri sen de görmezden gel. Seni görmezden gelenlerin peşinden koşma. Onlara mesaj atarak ulaşmaya çalışma. Seninle konuşmak, iletişime geçmek için bir çaba sarf ederlerse o zaman o çabaya karşılık verirsin. Ama böyle bir çaba yokken onlara ulaşmaya çalışma. Ve son olarak dediğim gibi ileride gelecekteki kadınlara yürürken tek bir kadınla sınırlı kalma. Bekarken ve ilişki içerisinde olduğun bir kadın yokken olabildiğince fazla kadınla tanışmaya ve sosyalleşmeye çalış. Ve bunu kız tavlamak olarak değil, sosyalleşmek olarak düşün. Senin etrafındaki olabildiğince fazla insanla sosyal olman gerekiyor. Bu sosyalleştiğin kadınlardan bazılarıyla arkadaş olacaksın. Belki bazılarıyla fuck buddy olacaksın. Belki bazılarıyla düşman olacaksın. Bazılarıyla sevgili olacaksın. Belli olmaz. Ama sen olabildiğince sosyalleş. Ve bir de arkadaşlar son olarak ben üniversitenin başlangıcındaki arkadaşlara okulun başlangıç zamanlarında herhangi bir kıza dair aksiyon almak için acele etmelerini önermiyorum. Özellikle de söz konusu aynı sınıfta olduğunuz kızlar olduğunda acele etmeyin arkadaşlar. Aranızda bir kadınla doğal olarak bir şeyler gelişecekse bunu engellemeyin ama ağzı aç, ağzının suyu akan köpekler gibi size en ufak bir ilgi kırıntısı atan kadının peşinden koşmaya başlamayın. Kadını aç erkekler genellikle bunu yaparlar. Bulunduğunuz sosyal durum, sosyal ortamlarda kendinizi nasıl temsil ettiğiniz çok önemli bir şey arkadaşlar. Özellikle kendi sınıfınızda etrafınızdaki sınıf arkadaşlarınız olan kadınlara aşırı istekli bir şekilde yaklaşırsanız bu durum sizin sınıftaki birçok insan tarafından opsiyonları olmayan, tercih edilmeyen, amsalak ve abazan bir adam olarak etiketlenmenize sebep olur. İnsanlarla tanışın, selamlaşın, sosyalleşin, arkadaşlıklar kurun ama bir ilişkiniz olsun diye ya da bir kadınla yatayım diye acele etmeyin. Çünkü o acele eden erkeklerin çoğu eleniyorlar. Ama acele etmeyen ve abazan erkekler kendilerini rezil ederken oturup rahat bir şekilde sırtını, sırtlarını arkalarına yaslayarak olay oradaki ortamın tadını çıkaran, sosyalleşmenin ve yeni insanlarla tanışmanın tadını çıkaran, bolluk zihniyetinin tadını çıkaran erkekler başarılı oluyorlar. O erkekler o ortamdaki kadınların dikkatini çekiyorlar. Ve o sınıftaki hiçbir kadınla birlikte olmasanız bile kendinizi bu kadar düşün, düşürmeyin. Kendinize amsalak dedirtmeyin. Ben zaten yakışıklı prensim, ödül benim. Benimle birlikte olacak olan kadın çok şanslı diye düşünün.
Kadınları bir ödül yerine koyup onları elde etmeye çalışanlardan ziyade kendinizi bir ödül yerine koyup kadınlar tarafından elde edilmeye çalışılan adam olun. Evet, bunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak daha fazla insana ulaşmakta bizlere yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.